Hepinize merhaba. Yepyeni bir zombi filmleri listesiyle karşınızdayım. Bugüne kadar zombi filmleriyle ilgili bir sürü video yaptım. O yüzden artık önerecek film kalmadı. Daha doğrusu ilk videolarımda önerdiğim kadar kaliteli zombi filmi kalmadı. Ama ben yine de sizi filmsiz bırakmamak için izlemeye değer zombi filmlerini derledim. İlk videolardaki filmler kadar iyi olmasa da sizi tatmin edecek filmler. Eğer daha fazla film önerisi istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi listeye geçebiliriz. Listemizin ilk filmi Rammbock. Rammbock Gece Dünyayı Yuttuğunda ve Alive gibi filmlere ilham kaynağı olmuş bir Alman filmi. Yeni bir tür yarattığı için bence kesinlikle izlenmesi gereken zombi filmlerinden bir tanesi. Michael kız arkadaşı olan Gabi'yi görmek için Berlin'e gidiyor. Kız arkadaşının binasına vardığında büyük bir zombi virüsünün patlak verdiğini görüyor ve binada tanıştığı bir çocukla beraber hayatta kalmaya çalışıyor. Eğer tek mekanda geçen zombi filmlerini seviyorsanız bu filmden çok fazla keyif alacaksınız. Karakterlerin gerçekçi tepkileri sayesinde hayatta kalma içgüdüsünü film boyunca hissediyorsunuz. Öyle uzun diyaloglar falan yok. Karakterler gerçekte olacağı gibi sadece hayatta kalmaya odaklanmışlar. Bu da size çok yalın bir anlatım sunuyor. Ben izlediğim zombi filmlerinde karakterlerin bu tarz sanki gerçekten ölecekmiş gibi dikkatli davranmasına bayılıyorum. Öbür türlü nasıl olsa karakter ölmeyecek hissiyatıyla izlediğimiz için heyecanlanacağımız sahnelerde heyecanlanmıyoruz. Bu da filmden soğumamıza sebep oluyor. Basık ve soğuk atmosfer sayesinde ortaya keyifli bir zombi filmi çıkmış. Rammbock kasvetli ve karanlık havasıyla zombi dolu dünyayı iliklerinize kadar hissettiriyor. Eğer tek mekanda geçen zombi filmlerini seviyorsanız kesinlikle izleyin. Listemizin ikinci filmi Rekill. Rekill zombi dolu bir dünyada kapitalizm olsaydı ne olurdu sorusunu cevaplayan bir film. Filmin geçtiği evrende zombiler sayesinde adeta yeni bir sektör oluşmuş. Televizyonlarda zombi öldürmekle ilgili programlar yapılıyor, zombi olmayı engelleyen ilaçlar gibi ürünler pazarlanıyor. Anlayacağınız şirketlerin insanları sömürme amaçlı kullandığı bir sürü reklamlar var. İşin içine para girdiğinde insanlık çok çabuk yozlaşabiliyor. Biz de bu evrende zombi öldürmekle görevli polis tarzı bir grubun hikayesini izliyoruz. Bu ekibimiz girilmemesi gereken bir yere giriyor ve başlarına gelmeyen kalmıyor. Gerçekten filmi izlerken bu gördüğüm reklamlar bana hiç uzak gelmedi. Zombi virüsü çıksa ve bir kısmı kontrol altına alınabilse bence filmde yaşanan her şeyi yaşardık. En azından bu ilaç kısmını ve bu saçma sapan reklamları kesin görürdük. Bence bu yüzden önemli bir zombi filmi. Listemizin 3. filmi The End. Ofiste çalışan karakterimiz bir gün asansöre biniyor. Şansına tam bindiği anda asansör arızalanıyor ve karakterimiz asansörde mahsur kalıyor. Ama aslında şanssızlık gibi gözüken bu durum karakterimizin büyük bir zombi salgınında güvenli bir yerde kalmasını sağlıyor. Artık karakterimiz bir yandan zombilerle uğraşmak zorunda, bir yandan da sıkışıp kaldığı asansörden kurtulmak zorunda. Ama şansına asansörün kapısı bozulduğu için ne zombiler girebiliyor ne de kendisi çıkabiliyor.
Belki de zombi salgınında bulunabileceği en iyi yerde bulunuyor. The End gerçekten her saniyesini merakla izleyeceğiniz bir film. Yaratılan gergin atmosferle beraber her an bir şey olacakmış gibi hissediyorsunuz. Sanki her an o sıkışan kapıdan bir zombi fırlayacakmış gibi geliyor. En güzel yanı da film sizi sürekli akıl yürütmeye itiyor. Etrafı incelemeye çalışıyorsunuz, zombilerin gelip gelmeyeceğini hesaplamaya çalışıyorsunuz. Buna benzer binlerce şey kafanızda dönüyor. Asansörde sıkışma olayıyla iyi gibi gözüken şeylerin kötü, kötü gibi gözüken şeylerin de iyi şeylere yol açabileceğini çok iyi özetliyor. Bence sırf bu felsefe için bile izlenebilir. Listemizin dördüncü filmi Alone. Alone'un konusu Gece Dünyayı Yuttuğunda ve Alive'la birebir aynı. Zombi salgınında dairesinde tek başına kalan Aiden kapana kısılmış bir şekilde dışarıda olanları takip ediyor ve salgından kurtulmayı başarmış insanlara ulaşmaya çalışıyor. Bu sırada da hayatta kalmaya çalışıyor. Alone müthiş bir film değildi ama öyle izleyip geçebileceğiniz sakin bir yapım. Size öyle çok bir şey vaat eden bir yapım değil. O yüzden ben de uzun uzun konuşmayacağım. Eğer Alive'ı ve Gece Dünyayı Yuttuğunda'yı sevdiyseniz bu filmi izleyebilirsiniz. Ama yine söylüyorum, çok fazla bir şey beklemeyin. Listemizin 5. filmi Army of the Dead. Army of the Dead bence potansiyelini iyi kullanamamış bir filmdi. Hatta kötü bir film bile diyebiliriz. Ama bildiğiniz gibi zombi filmi sayısı çok az. O yüzden Army of the Dead'i listeye ekleme kararı aldım. Film bir grup insanın zombilerle dolu Las Vegas'taki bir kumarhanedeki kasayı soymaya çalışmasını konu ediyor. Filmde çok fazla klişe ve mantık hataları var ama zombi evreni açısından rahatlıkla izleyebileceğiniz bir film. Normalde bu filmi zombi filmleri listesi dışında bir listeye koymazdım. Ama malumunuz çok az zombi filmi var, o yüzden listeye girmek zorunda. Army of the Dead vasat bir film olsa da yine de zombi seven birini tatmin edebilir. Aslında bu kadar büyük bir bütçeye çok daha iyi bir film çıkabilirdi ama maalesef durum ortada. Altıncı filmimiz Dehşet Gezegeni. Planet Terror alıştığımız zombi filmlerinden çok farklı bir zombi filmi. Tamamen absürtlükten ve aksiyondan besleniyor. Absürtlük derken mesela kopan bacağı yerine silah takan bir kadın karakter var. Filmi izlerken eğlenmeye odaklanırsanız yaşanan absürtlükler keyif vermeye başlayacak. Çünkü zaten film aslında bir komedi filmi. Öyle ciddi bir film değil. Birçoğunuzun sevmeyeceğini düşünüyorum ama farklı filmlere açıksanız kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Eğer Shaun of the Dead veya Zombieland'i sevdiyseniz bence bu filmi de seversiniz. Filmin başında izlediğimiz bir patlama sonrası yayılan gaz yüzünden zombi virüsü başlıyor. Biz de bu evrende Cherry ve eski sevgilisinin hayatta kalmaya çalışmasını izliyoruz. O kadar orijinal karakterler var ki her karakteri ayrı ayrı seviyorsunuz. Özellikle Cherry karakterinin bacağıyla ateş ettiği sahneler sinema dünyası için unutulmayacak sahnelerden. Yani aslında kült bir film. Dehşet Gezegeni Rodriguez ve Tarantino'nun iki filmden projesi için birlikte çektikleri bir film. Dehşet Gezegeni bu projenin Rodriguez yönetimindeki ikinci parçası. Bu arada filmde Tarantino da var, epey gıcık olacağınız bir karakter olarak oynuyor. Planet Terror benim en sevdiğim zombi filmlerinden bir tanesi. Normalde ben zombi filmlerinde komediyi sevmem ama Planet Terror bunu çok iyi yapıyor. Hiç durmayan aksiyonuyla film sizi oradan oraya atıyor. Bir sürü manyak karakterin birbiriyle uyumunu izlemek harika. Başta gülerek ve umursamayarak izlediğiniz film ilerledikçe karakterlerle aranızda bir bağ oluşturuyor ve karakterlerin başına bir şey gelecek diye korkmaya başlıyorsunuz.
Farklı zombi filmleri izlemek istiyorum diyorsanız kesinlikle izleyin. Listemizin 7. filmi Blood Quantum. Zombi salgınında sağ kalmayı başaran bir grup insan kendilerine güvenli bir yer oluşturmayı başarmış. Topluluk bir yandan bölgelerine gelen sığınmacılarla uğraşırken bir yandan da zombilerle uğraşıyor. Yani klasik bir hayatta kalma mücadelesinin yanında böyle biraz mülteci akınları izliyoruz. Aslında film zombiler üzerinden Kızılderili intikamını konu ediyor. Bildiğiniz gibi zamanında İngiliz sömürgeciler Kızılderilileri katletmişti. İşte filmde de Kızılderililer geçmiş topraklarını korumak için beyaz zombileri öldürüyor. Böyle siyasi alt metinler dışında pek de bir olayı olmayan klasik bir zombi filmi. Yıllar sonra hala böyle katliamları konu etmek ne kadar mantıklı bilmiyorum. Eğer boş vaktiniz varsa izleyebilirsiniz. Yoksa diğer filmleri izleseniz daha iyi olur. 8. film Peninsula. Busan treni ile aynı evrende geçen Peninsula benim beklentilerimi karşılayamadı. Çünkü Busan treni ile sadece aynı evrende geçmesine rağmen sanki film bir devam filmiymiş gibi pazarlandı. Yani aslında Busan trenini kullanarak biraz prim yaptılar. Ama izleyince gördük ki tamamen alakasız iki film. İlk filmde izlediğimiz hiçbir karakter yok. Peninsula Busan treninde yaşananların 4 yıl sonrasını anlatıyor. Biz de bir askerin zombi istilasının merkezindeki yüklü miktardaki parayı getirmesi için yola çıkmasını izliyoruz. Karakterlerimiz parayı alıp dönmek için gittiği zombi dolu bölgede yeni insanlarla tanışıyor. Ve başlarına gelen spoiler olaylardan sonra hikaye farklı bir yön alıyor. Filmin hikayesi aslında güzel ama bence bayağı kötü işlenmiş. Peninsula aksiyon temposu ve efektler yönünden düşük kalmış. Aslında aksiyon çok fazla var ama hiçbir şekilde tatmin olmuyorsunuz. Çünkü sahnelerin inandırıcılığı pek yok. Özellikle filmdeki araba sahneleri falan çok sırıtıyor. Ama film bu tarz pürüzlere rağmen kendisini izlettirmeyi başarıyor. Yer yer sıkılsanız da 5-6 puanlık bir zombi filmi diyebiliriz. Eğer zombi filmi olsun gerekirse taş olsun diyorsanız izleyebilirsiniz. Ama iyi bir zombi filmi izlemek istiyorum diyorsanız tavsiye etmiyorum. Listemizin 9. filmi Yummy. Göğüs estetiği için Doğu Avrupa'daki bir hastaneye giden karakterimiz ve ailesinin hikayesini izliyoruz. Göğüs estetiği ile zombi filminin ne alakası var diyorsanız merak etmeyin, çok iyi bağlamışlar. Karakterimiz estetik için sıra beklerken erkek arkadaşı hastanede dolaşırken bir takım tuhaflıklar görüyor. Devamında hastanede yaşlanmamak için deneyler yaparken zombi virüsü yarattıklarını öğreniyoruz. Ve bir takım spoiler olaylardan sonra bu zombiler ortaya çıkıyor. Karakterlerimiz de bu zombi dolu binada hayatta kalmaya çalışıyor. Eğer Balkanlar hakkında biraz bilginiz varsa böyle hastanelerde yasa dışı işler döndüğünü bilirsiniz. Orada adam kaçırma falan da çok olur. Film de aslında bu noktadan başlayıp yavaş yavaş bir zombi filmine dönüşmeye başlıyor. Ve bu geçişi de çok iyi yapmışlar, hiç sırıtmıyor. Aslında başta ben ne izliyorum dedirtiyor. Çok yavaş ve monoton başlayıp ikinci yarısında keyifli bir hale geliyor. Çünkü filmin ilk yarısı biraz daha komedi üzerinden ilerliyor. İkinci kısımda da asıl bu zombi olayları başlayınca film kendisini ciddiye almaya başlıyor. Aslında mizah kısmını direkt geçip daha ciddi bir film yapsalardı ortaya çok daha iyi bir sonuç çıkardı. Ama ben yine de izlerken keyif almıştım. Eğer konu ilginizi çektiyse izleyebilirsiniz.
Listemizin 10. filmi Zombieland Double Tap. İlk filmini severek izlediğim Zombieland'in ikinci filmi de beni gayet tatmin etti. Başta düşük tempoyla başlayan film kısa sürede kendini toparlıyor. Tabii ki ilk film kadar iyi değil ama zaten böyle olması da mümkün değil. Çünkü birçoğumuz ilk film izlediğimizde çocuktuk. O yüzden beklentinizi düşük tutup izlemenizde fayda var. Double Tap ilk filmde olduğu gibi bizim dörtlü karakterlerimiz üzerinden ilerliyor. Yıllar önce izlediğimiz karakterlerin böyle fiziksel gelişimini görmek insanı gerçekten iyi hissettiriyor. Özellikle ilk filmi çok önceden izlediyseniz uzun bir zaman sonra ikinci filmi izlemek size çok iyi gelecek. Sanki yıllardır görmediğiniz bir arkadaşınızla karşılaşıyormuş gibi hissedeceksiniz. Zombieland Double Tap komedi zombi türü için gayet iyi bir film. Filmin ilk yarısı biraz daha evreni ve birbirinden farklı zombileri tanımakla geçiyor. Yani aslında biraz karakterlerle hasret gideriyoruz. Ama ekibimiz bulundukları yerden ayrılmaya başlayınca film çok tatlı bir hale geliyor. Eğer Zombieland'in ilk filmini çok çok önceden izlediyseniz bence ikinci filmini izleyin. Gerçekten kendinizi iyi hissedeceksiniz. Eğer biraz nostalji yapmak istiyorsanız kesinlikle izleyin. 11. filmimiz bir Fransız zombi filmi olan The Horde. Bir grup polis bir apartmanda kaçak işler yapan mültecilere baskın yapıyor. Bu kanlı baskın sırasında da büyük bir zombi salgını patlak veriyor. Birbirinden nefret eden bu iki grup hayatta kalabilmek için işbirliği yapmak zorundalar. The Horde düz bir zombi filmi. Karakterler arasındaki sürtüşmeleri izlemek keyifliydi. Özellikle öyle bir durumda içindeki nefreti bastırmak zorunda kalan insanları izlemek güzeldi. 12. filmimiz Day of the Dead. Day of the Dead bugün zombi filmi izlemeye borçlu olduğumuz adam olan George Romero'nun çektiği seriden bir film. Zombi dolu bir evrende bir grup bilim adamı ve askerler bir sığınakta hayatta kalmaya çalışıyorlar. Bilim adamları bu tesiste zombiler üzerine deneyler yaparak tedavi geliştirmeye çalışıyor. Zaman ilerledikçe askerlerle bilim adamları arasında sorunlar yaşanmaya başlıyor ve bu sorunlar gittikçe büyüyor. Biz de bu çekişmenin yol açtığı gerilimi izliyoruz. Day of the Dead insanların zombi salgınında bile ne kadar açgözlü ve bencil olabileceğini anlatıyor. Film aslında baştan sona bir asker eleştirisi yapıyor. Askerler ellerindeki silahların getirdiği güç sayesinde yozlaşıyorlar. Silah onların elinde olduğu için sığınaktaki diğer insanlara zulüm yapıyorlar. Ve bu yaptıkları akılsızlık başlarını açmayan bela bırakmıyor. Day of the Dead iyi alt metinlere sahip kaliteli bir zombi filmi. Film 1985 yapımı olduğu için öyle çok fazla bir şey beklemeyin. Özellikle bilim adamının zombiyi eğitmeye çalıştığı sahneleri çok seveceksiniz. Listemizin 13. filmi Diary of the Dead. Bir grup film öğrencisi ormanlık bir alanda korku filmi çekerlerken gerçek zombilerle karşı karşıya kalıyor. Bu durum karşısında öğrencilerden biri filmi kapatmayıp devam ettirmek istiyor. Aslında amacı olayların kaydını tutarak gerçek ve iyi bir zombi filmi çekmek. Bir yerden sonra filmi kaydetmeye çalışan gençler için bu kayıtlar artık hayatlarından daha önemli bir hale geliyor. Başta tek amacı iyi bir film çekmek olan karakterimiz medyanın çarpıtarak yansıttığı haberleri görünce amacı artık bu olayları gün yüzüne çıkarmak haline geliyor. Yine George Romero ve yine mesaj dolu bir film. Toplumun canı söz konusuyken bile medyanın nasıl yalan söylediğini zombiler eşliğinde işleyen bir film. Film bazı noktalarda sizi sıksa da hastane kısımlarından sonra hikayenin içine girip olacakları merak etmeye başlıyorsunuz.
Listemiz buraya kadardı. Zombi filmi önerileri gelmeye devam edecek. Eğer bu listede izleyecek bir film bulamadıysanız diğer 3 öneri videoma da bakabilirsiniz. Eminim orada kendi zevkinize göre bir şeyler bulabileceksiniz. Daha fazla zombi önerisi istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.